Hepinize merhaba 3. sınıf öğrencileri. Bugünkü konumuz iki basamaklı iki sayıyı birbiriyle çarpma. Aranızda henüz çarpma işlemini yeterince kavrayamamış arkadaşlar varsa şuradaki linke tıklayarak önce çarpma işleminin nasıl yapıldığını anlattığımız videomuzu izleyebilir. Geçelim iki basamaklı sayıların birbiriyle çarpılmasına. Biz önceki videomuzda ve ikinci sınıftaki çarpma işlemi derslerinde hiç iki basamaklı sayıları birbiriyle çarpmadık. Evet, iki basamaklı sayılar işlemde yer aldı ama ikinci çarpanımız hep tek basamaklıydı. Mesela bunun gibi. Hatta 3 basamaklı sayılar ile çarpma işlemi de yaptık. Ama yine ikinci çarpanımız hep tek basamaklıydı. Mesela bunun gibi. Şimdi ise 12 ve 13 gibi iki basamaklı sayıların birbiriyle nasıl çarpıldığını öğreneceğiz. Evet, tahtamıza yazdık. 12 birinci çarpanımız, 13 ikinci çarpanımız. Çarpma işlemimiz alt tarafta ve biz sonucu bulacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle diğer videodaki örneklerdeki gibi ikinci çarpanın tek basamaklı bir sayı olduğunu düşünerek başlıyoruz. Yani 13 sayısındaki 1'in üstünü kapatıyoruz ve 3 ile 12'yi çarpmaya başlıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Önce 3 ile 2'yi çarpıyorduk. 3 kere 2 6. Bunları nasıl yaptığımızı çok iyi biliyorsunuz. Ritmik saymayla. Bir önceki videomuzda hepsini anlatmıştık. Tekrar hatırlatalım. Şuradaki linke tıklayarak bir önceki videomuzdaki çarpma işleminin tüm özelliklerini öğrenebilirsiniz. Devam ediyoruz. 3 kere 2 6 idi. Gidip bunu sonuç kısmına yazıyoruz. Şimdi ise 3'ü 1 ile çarpıyoruz. 3 kere 1 3'tür. 3'ü de yine sonuç kısmına yazıyoruz. Hem de 2'nin önüne yazıyoruz. 3 ile işimizi tamamladık. Şimdi elimizi 1'in üzerinden kaldırıyoruz ve bu sefer 3'ün üzerini kapatıyoruz. Ve 1 ile 12'yi çarpmaya başlıyoruz. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu tür sorularda, yani iki basamaklı sayıları birbiriyle çarparken basamak kaydırarak yazmamız gereken yerler olacak. Şimdi göreceğiz. Devam ediyorum. 1 ile 12'yi çarpıyoruz. Önce 1'i 2 ile çarpıyoruz. 1 kere 2 2'dir. Bu 2'yi 6'nın değil bir basamak sola kaydırarak 3'ün altına yazıyoruz. Şimdi 1 ile 1'i çarpıyoruz. 1 kere 1 1'dir. Bunu da hemen 2'nin önüne yazıyoruz ve bulduğumuz bu sonuçları topluyoruz. Çünkü unutmayın arkadaşlar, çarpmanın en yakın arkadaşı toplamadır.
Şimdi bulduğumuz sonuçları topluyoruz. 36'yı ve 12'yi toplarken 6'nın altında hiçbir sayının olmaması sizi tedirgin etmesin. 6'yı olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. Şimdi 3 ile 2'yi toplayarak devam ediyoruz. 3 artı 2 5'tir. 5'i de sonuç kısmına yazıyoruz. Burada gördüğünüz 1'in üzerinde bir şey yazmaması da sizi tedirgin etmemeli. 1'i de olduğu gibi aşağıya yazıyoruz ve sonucumuzun 156 olduğunu görüyoruz. Evet, geçelim ikinci örneğe. Birinci çarpanı 30, ikinci çarpanı 25 olan bir çarpma işlemi var. Nasıl başlıyoruz? İkinci çarpanı tek basamaklı sayı gibi düşünerek, yani önce 2'nin üzerine elimizi koyarak başlıyoruz. Şimdi 5 ile 30'u çarpacağız. 5 ile 30'u çarparken önce 5 ile 0'ı çarparak başlıyoruz. 5 kere 0 0'dır. Çünkü 0 çarpma işleminde yutan elemandır arkadaşlar. Şimdi 0'ı gidip sonuç kısmına yazıyoruz. Geçelim 5 ile 3'ü çarpmaya. 5 kere 3 15'tir. 15'i de 0'ın önüne yazıyoruz. Ve artık elimizi 2'nin üzerinden kaldırıp 5'in üstünü kapatıyoruz. Şimdi ise 2 ile 30'u çarpıyoruz. 2 kere 0 0. Çünkü 0 yutan elemandı. 0'ı sonuç kısmına yazıyoruz. Ama nereye? Evet, basamak kaydırarak buraya yazıyoruz. Yani 5'in altına yazıyoruz. 0'ın altına değil. Sıra burada. 2 kere 3 6. 6'yı da hemen 0'ın önüne yazıyoruz. Ve toplamaya başlıyoruz. 0'ın altında hiçbir şey olmadığı için 0'ı direkt aşağıya indiriyoruz. Geçelim 5 ve 0'a. 5 ile 0'ı topladığımızda sonuç 5 oluyor. Çünkü toplama işleminde 0 etkisiz elemandı. Geçelim 1 ve 6'ya. 1 ve 6'yı topladığımızda 7 eder. Gördüğünüz gibi sonucumuz 750. Hadi geçelim başka bir örneğe. Birinci çarpanı 64, ikinci çarpanı 13 olan bir çarpma işlemi görüyorsunuz. Ne yapıyoruz? Önce ikinci çarpanımızı tek basamaklı bir sayı gibi düşünmek için önce birin üzerine elimizi koyuyoruz ve 3 ile 64'ü çarparak başlıyoruz.
Önce 3 ile 4'ü çarparak başlıyoruz. 3 kere 4 12'dir. Ama 12'yi olduğu gibi yazmıyoruz. Bir önceki videomuzdan da hatırladığınız gibi 12'nin ikisini alıp sonuç kısmına yazıyorduk. Biri ise elde olarak tutuyorduk. Birimiz elde. Şimdi 3 ile 6'yı çarpıyoruz. 3 kere 6 18. Ama 18'i yazmadan önce eldeki birimizi 18'in üzerine ekliyoruz. 18 artı 1'den 19 buluyoruz ve 19'u 2'nin önüne yazıyoruz. 192'yi bulduk. Şimdi ikinci çarpanımızdaki 1'in üzerindeki elimizi kaldırıp 3'ün üstüne koyuyoruz. Ve artık 1 ile 64'ü çarparak devam ediyoruz. 1 kere 4 4'tür. 4'ü 9'un altına yazıyoruz. Çünkü basamak kaydırmamız gerekiyordu. Devam ediyoruz. 1 kere 6 6'dır. 6'yı da hemen 4'ün önüne yani 1'in altına yazıyoruz. Ve artık toplama işlemine geçebiliriz. 2'nin altında hiçbir şey olmadığı için 2'yi direkt aşağıya yazabiliriz. Şimdi gelelim 9'a 4'ü toplamaya. 9 artı 4 13'tür. 13'ü direkt yazamayacağımız için 13'ün birler basamağındaki 3'ü yazıp 1'i elde tutuyoruz. Şimdi geçelim 6 ve 1'i toplamaya. 6 artı 1 7'dir. 7'yi yazmadan önce eldeki birimizi hop üzerine ekliyoruz. 7 artı 1'den 8 oluyor. 8'i de sonuç kısmına yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi sonucumuz 832 oluyor. Evet arkadaşlar, böylelikle bir 3. sınıf matematik konusunun daha sonuna geldik. Bu bizim için çok önemli bir konuydu. Bu yüzden konuyu anlayıp anlamadığınızı ölçmek için size ufak bir ödev bırakıyorum. 3 tane işlemden oluşuyor. Birinci işlemimiz 27 ve 30'un çarpımı. İkincisi 32 ile 11'in çarpımı. Üçüncü işlemimiz ise 15 ile 28'in çarpımı. Ödevlerinizi güzelce yaptıktan sonra sonuçları yorumlara yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinizden cevapları bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.